Merakla beklenen gün geldi çattı. Hem kripto piyasasını hem de Amerikan hisse senetlerini, hatta Türk borsasını, bütün dünyayı etkileyecek Fed faiz kararı bugün açıklanacak. Fed faiz kararı böyle bir mektupla, bir basın duyurusuyla açıklanıyor. Oradaki bazı cümlelerdeki değişiklikler piyasaları heyecanlandırabilir. Öncelikle şunu söylemekte fayda var. Faiz indirimi kimse beklemiyor. Yani yüzde dört nokta yirmi beş, yüzde dört buçuk arası faizler kalacak gibi gözüküyor. O şekilde fiyatlıyor piyasa. Bunda ani bir indirim kötü olur. Çünkü Fed sürekli olarak beklenti yönetmeye çalışan bir kuruluş. Bize ekonomide bir sorun olmadığını söylediler. O yüzden faiz indirimine gerek yok dediler. Bugün aniden bir faiz indirimi piyasaları korkutur. O yüzden faiz indirimi istemiyoruz. Birinci konu bu. İkinci konu, bu kararın oy birliğiyle alınmasını istiyoruz. Çünkü iki Fed üyesi biliyoruz ki faiz indirimi istiyorlar. Şimdi diyeceksiniz ki hocam sen faiz indirimi istemiyor muydun? İstiyorum da böyle ani bir şey istemiyorum. Bu iki üye eğer biz hemfikir değiliz derlerse, şerh koyarlarsa, yani oy birliğiyle karar alınmazsa piyasalar çöker. Neden? Çünkü bu bize neyi gösterir? Fed üyeleri Eylül ayı indiriminde de hemfikir değiller. Çünkü normalde sohbetin şöyle akması lazım. Faiz indirimleri tartışılırken bu iki üye diyecek ki şimdi indirelim. Öbür üyeler diyecekler ki ya abi şimdi değil de Eylül'de indiririz diyecekler. Uzlaşılacak ve bitecek. Eğer öyle bir uzlaşma yoksa, iki üye şerh koyuyorsa, oy birliği yoksa bu durumda Eylül'le ilgili de faiz indirim hemfikirliği yok demektir. Bu da piyasaları yorabilir. O halde bir, faizler büyük ihtimal sabit kalacak. İki, burada oy birliği kararı önemli. Ayrılıkçı gerillalar çıkarsa piyasalar buna ürkerler. Eylül'de de faiz indirimi yoku fiyatlamaya başlarız. Üçüncü konu da burada kullanılan dil. Burada birkaç tane konu var. Bir tanesi on sekiz Haziran kararında ekonominin iyi olduğuna ve solid pace'te, yani kuvvetli bir yapıda büyümeye devam ettiğine dair bir ifade vardı. Burada bir yumuşama iyi olur. Bekliyor muyum? Çok beklemiyorum çünkü ekonomiyle ilgili veriler çok kötü gelmiyorlar. Yani evet, mesela dün gelen bazı şirket bilançoları tüketicide bir kırılma olduğunu gösteriyor ama perakende satışları iyi geldi. Yani üretim rakamları o dönemden daha kötü değil. Yani böyle bir ciddi çöküş durumu yok. O yüzden solid pace'i pek bozmayacaklarını düşünüyorum. İkinci bir konu iş gücü piyasasıyla ilgili açıklamalar. İşsizlik düşük, e hala düşük, değişmedi son rapordan bu yana. İş gücü pazarı kuvvetli, hala kuvvetli. Dün JOLTS verisi geldi, açıktaki pozisyonlar kuvvetli. Bugün A D P geldi, kuvvetli. İşsizlik başvuruları düşük. Yani buralarda bir değişiklik beklemiyoruz. Inflation remains somewhat elevated. Enflasyon hala kuvvetli gözüküyor. Yani bunda da bir değişiklik beklemiyoruz. Çünkü Haziran on sekizden biraz daha yüksek bir enflasyonumuz var şu anda. Bunda pek değişmeyeceklerini düşünüyorum. Yani ben şu ilk paragrafta bir değişiklik <laughs> beklemiyorum. Faiz indirimlerinde bir değişiklik beklemiyorum. Nerede bir değişiklik olabilir? Önemli. Belirsizlik, ekonomiyle ilgili belirsizliğin azalmasında şu cümle. Uncertainty about the economic outlook has diminished but remains elevated.
Yani ekonomiyle ilgili belirsizlikler azaldı ama hala yüksekler. on sekiz Haziran'da böyle demişlerdi. Şimdi belki bu yumuşayabilir çünkü gümrük tarifeleriyle ilgili belirsizliklerin ciddi bölümü ortadan kalkmış durumda. Aynen böyle gelmeyeceğini düşünüyorum. Yani burada bir yumuşama gerekiyor, yoksa kıyamet kopar. Çünkü hakikaten belirsizlikler azaldılar. Piyasanın sevebileceği yer bu olabilir. Ama burada da hala belirsizlik yüksek derlerse o zaman işte piyasa bundan pek hoşlanmayacaktır. Mektup tıpatıp aynı gelirse piyasanın bir miktar negatif tepki vermesi mümkün ama Powell'ı bekleyecektir. Mektup dediğim bir iki tane pozitif şey içine katabilirse piyasa Powell konuşmasına kadar yükselecektir. Ama en sonunda herkes Powell'ın ne diyeceğini bekleyecek. Powell'dan özellikle komitenin içinde neler konuşuldu, hemfikirlik var mıydı, kararı nasıl varıldı, bu konularda epey sıkıştıracaklar tabii. Bir de abi sen neye bakarak faizleri indireceksin? Eylül'e kadar ne olursa indirirsin, ne olursa indirmezsin soruları sorulacak. Powell'ın bugün nispeten güvercince olacağını tahmin ediyorum. Çünkü hakikaten bizim önümüze koydukları ana gerekçe şuydu. Evet, enflasyon çok kötü değil. Düşme eğilimi devam ediyor. Dün mesela konut fiyatları geldi. Ciddi düşüş var. Konut fiyatları düşüyorsa muhtemelen kiralar da düşüyor. Yani enflasyon aşağı doğru götüren çok unsur var. O tarafla ilgili çok sert bir şey konuşmamıştı geçen sefer. Daha ziyade bu gümrük tarifelerinin yarattığı belirsizliklerden bahsetmişti. Onun azaldığını kabul etmesi bugünkü bizim için pozitif konu olacaktır. Piyasaları hafif yukarı doğru götürebilir. Daha büyük sürprizler olabilir mi? Tabii bilemeyiz. Her şey olabilir ama Fed pek sürprizi sevmiyor. Powell pek sürprizi sevmiyor. Burada bu şekilde işin tamamlanacağını tahmin ediyorum. Bakalım göreceğiz. yirmi kırk beşte beraberiz. Piyasaların tepkisi dediğim gibi bu mektupta ciddi bir değişim beklemiyorum. O yüzden mektuba piyasalardan ciddi bir tepki gelmez diye tahmin ediyorum. Bir tek o biraz önce bahsettiğim belirsizlik cümlesinin azalması dışında, yani belirginlik arttı demek gibi bir şey piyasayı biraz yukarı doğru kaldırabilir. Ben muhtemelen bütün üyeler hemfikir olacaktır diye düşünüyorum. Yani o iki üye ki onlar da ileride F E D başkanı olmak istiyorlar. Şu anda çıkıntılık yapmayacaklardır. Bir uzlaşmaya varılacaktır. Bu da piyasaya Eylül indirimi geliyor mesajını verecektir. Sonra Powell da işi sıvamazsa hafif bir pozitif yön bekleriz. Ama böyle günler çok sürprize açık oluyorlar. Amerikan piyasaları bir miktar pahalılar. Ben azıcık daha nakitimi artırarak giriyorum bugüne. Bakalım neler olacak, beraber izleyeceğiz. yirmi kırk beşte canlı yayına mutlaka beklerim. YouTube'da, Twitter'da, LinkedIn'de ve Twitch'te aynı anda canlı yayında olacağım. Hangisi size uygunsa. Sadece F E D kararını ve Powell'ın basın toplantısını konuşmayacağız. Daha sonra bilançolar da geliyor. Böyle uzun bir canlı yayın olacak. Araya biraz kişisel gelişim bile sıkıştırabiliriz. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.